Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Ben Hanzade. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa öncelikle hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Siz değerli izleyenlerim, kişiye özel yıldızname bakımlarımız başladı biliyorsunuz. Bunun için de zaten yapmanız gereken açıklama olarak sundum. Hepimiz yetişkin insanlarız. Neyi nasıl yapacağımızı çok iyi biliyoruz. Lütfen ama lütfen buradaki kullandığınız ismi bana Instagram'dan belirtirseniz hem zaman kaybı açısından kazanmış oluruz. Zaman kaybımız olmamış olur. Hem de biz bir gerilmemiş oluruz. Hepinizi çok seviyorum. Zamansız zamana karşı genelin hayrına, bütünün hayrına olsun. Sizler de benimle beraber tüm enerjinizi yıldıznameye verip hislerinizi aktarabilirsiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Öncelikle dilek kapınız açık, kalbiniz ferah değil. Biraz ferahlamanız lazım, biraz rahatlamanız lazım. Çok sıkıntı, keder, elem var üzerinizde. Sayfanın enerjisinde böyle bir gözyaşı akıtıyorsun. Şu an böyle bir enerjin sıkışmış. Bazı şeylerle mücadele ediyorsun. Bazı sıkıntılar, dış etken, soy isimle bağlantılı sıkıntılar seni çok bunaltmış. Çok yoğun ve belirgin çıkan bir durum var. Ve biri şey bekliyorsun. Çok zorda kaldığın bir şey bekliyorsun ki ferahlık olsun. Seni de aydınlatsın istiyorsun. Bu beklediğin zor gibi gözüken şeyle alakalı bir gelişme yaşayacaksın. Sadece çok bunalmışsın. Bu iş kapısı, devlet kapısı ile alakalı olabilir. Eğitimle de alakalı olabilir. Bir şey var, sen zor gibi gördüğün ama bu zor gibi gördüğün bir şeye ulaşacaksın. Bazı sorunlar var mı? Elbette var. Bunların üstesinden de geleceksin. Sadece biraz zaman. Çok sinirlisin, agresifsin. Yolda, gece, gündüz uyurken, iş yerinde böyle bilinçsiz bir sinir var üzerinde. Bir şey baskılıyor. Ama bununla alakalı sen zaten ne olduğunu az çok hissedebiliyorsun. Geçmişle bağlantılı bazı sıkıntılar, problemler kalmış üzerinde siz değerli izleyenim. Özellikle böyle yakın zaman içerisinde böyle gergin enerjinizi hissettim. Uzaktan gelecek bir haber var. Bu haber G, D, I, A harflerinde yüzünü güldürecek, sevineceksin bu habere. Bir de uzaktan iki kişiye ayrı bir özlemin var. Siz değerli izleyenim, şu an tamamen ne görüyorsam ve ne hissediyorsam onu belirtiyorum. Ezbere konuşmuyorum. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki siz değerli izleyenlerim, şu aralarda böyle biraz kaygılısınız. Aralık gibi aileyle ilgili bir kalabalığa gireceksiniz. Biraz kafa dağılacak, iyi de gelecek bu kalabalık size ama şans lazım size bu kalabalıkta. Biraz kısmetsiz, biraz bahtsızsın. Bir haber alacaksın bu kalabalıktan çıktıktan sonra ama bu Haber sana nasibinle alakalı. Arda ardaya gelecek güzel gelişmelerin var bu kalabalıktan sonra ve bununla ilgili nasipler var, sevinç gözyaşların mevcut. Yakın geçmişte çok üzülmüşsün, bir konuya gözyaşı akıtmışsın ama bir konuya da sevineceksin. Kafana o kadar çok takmışsın ki sorunlar önünden ardına göremiyorsun. Bir türlü bitmiyor ve bununla bağlantılı olarak fırsatlar çıkmış. Bunları görememişsin, yorgunsun, yoğunsun. Ama bazı şeyler hayatında değişecek. Kasım sonuna kadar sen değişmez diyorsun, olmaz diyorsun. Endişeyi çağırma lütfen hayatına. Çünkü çok endişeli ve kaygılısın. Hane ile alakalı önemli bir haber geliyor. Haneye iki ayrı yerden beyaz bir kağıt gelecek. Bu kağıttan bir tanesi sizin canınızı, bir tanesi sıkabilir. Devletle bağlantısı, bayraklı bir yerle bağlantısı olan bir yer kağıt. Biraz canı sıkılacak ama sonradan diyeceksin ki bundan da varmış bir hayır. Y, I, Ş, M harfinde bir haber daha var. A, N var. Kumral bir kişi bu. Biraz hafif böyle uzun boylu bir konu var gündeminizde, hanenin içerisinde. Bu kişiden de olabilir bu haber. Bir haber harekete geçmeniz istenecek, bir görüşme yapılacak ve bu görüşmeyi yapacaksınız. Ve şunu da belirtmek istiyorum. 3 rakamı çıkmış. 3 gün, 3 ay, 3 günde olabilir. Senin şansın olsun bu 3 rakamı. Ve bununla alakalı ama böyle bir biraz böyle, çünkü bir gelişme bekliyorsun, bir oluşum bekliyorsun. Bununla alakalı da inşallah Rabbim hakkında hayırlısını eylesin sevgili izleyenim. İnşallah da nasip eder. Yüksek bir niyet ettiğiniz bir konu ve üzerinde uzun zamandır düşündüğünüz ama bu henüz hayata geçirmediğinizle alakalı olabilir mi? Bu bir yükselme, bir görüşme, bir başarı ama bir şey düğümlenmiş, kalmış, çözümlenmemiş ama bunu da çözeceksin. Çünkü siz değerli izleyenlerim burada şunu da belirtmek istiyorum. Gözlemlediğim bir konu da var. İyice gözlemleyip, iyice anlayıp, iyice dinliyorsun ama daha çözüme ulaştıramıyorsun. Birkaç kişiyle ilgili iletişimlerin, birkaç kişiyle ilgili görüşmelerim var. Dedikodularınız yapılmış, daha önce çok şey duymuşsun, üzerine aldığın iftiralar olmuş. Ama senin canını yakan, senin kul hakkına giren, iyi niyetini sömürenler, bunlarla alakalı bir şeyler duyacaksın. Oh olsun demeyeceksin ama adalet yerini buldu diyeceksin. Siz değerli izleyenim. Kubuday tenli, yüzünde ya da elinde böyle bir leke olabilir, olan bilemiyorum, iz de olabilir. Sana iftira atmış, canını sıkmış. Bu kişiyle ilgili bir sıkıntı alacaksın. Buna bir musibet gelecek. Sen hak etti diyeceksin. Hak bela yazmaz, kul azmayınca bayağı bir iyilik, bayağı bir fedakarlık daha önce sen her zaman böyle yanında olmuşsun bir kişinin ama bu kişinin değişmesi seni çok üzmüş.
Haset bir kişi, fesat bir kişi, bu kişinin de zaten sınavı bitmeyecek. Sen daha ferah çıkarken o sınavlar vermeye başlayacak. Siz değerli izleyenim, sanki böyle bir sorunları, sıkıntıları kendine çekmişsin. Hayattan ümidini kesmiş bir izleyenimle enerjim tuttu. Sıfırdan başlamaya korkuyorsun, kaygın var ve endişe çok. Biraz ruhunu özgür bıraksan laf, ferah içinde olacaksın. Para sıkıntısı çekiliyor. Bazı ödemeler, gecikmeler var. Beklediğim böyle bankadan onaylanmamış yeni bir kredi mi var? O kredi onaylanırsa bir şey almak, yapmak istiyorsun. Ama sadece şansa, biraz da duaya ihtiyacın var. Yıldızın çok düşük. Böyle ense ve alın kısmı ile ilgili bir baş ağrısı yaşıyorsun. Bununla alakalı zaten böyle bir işlem mi yapılmış, bir işlem yaptırılmış olarak gözüküyor ama bu sana çok olumlu bir etki yaratmadığını belirtebilirim. Kimle enerjim tutsa yazsın lütfen. Yıldızın çok düşük, sıkıntıları çekiyorsun. Akış, ötelenme, aksilikler var ama dediğim gibi biraz şansa, biraz duaya ihtiyacın var ki sen zaten bunların üstesinden geleceksin bu falın sahibi. İki ayrı yerden kapı açılacak. Birinci kapı yüzünü güldürecek. Diğer kapı da 5 ay sonra. Ailen ve arkadaşlarınla bir yardım istemen lazım. Sen istemiyorsun, gururlusun, çok gururlusun. Her şeyi böyle içinde yaşıyorsun, her şeyi böyle içinde çözüyorsun. Uyku problemleri, sıkıntı, stres, adapte olamıyorsun. Bir şey var kalbinde böyle ukde kalmış. Bu ukde senin canını çok acıtıyor. Ama bunu da çözeceksin Rabbimin izniyle. Böyle kumral, kirli sakallı, biraz sakalların arasında beyazları olan iri gözlü bir kişiden İ, N, K, Y harfi, Ö harfi hanene haber gelecek. Bu haber gönül ilişkinle kırıldığın kişiyle, bu kişi böyle çekip gitmiş ama gitmeden önce de bazı sıkıntılar yaşatmış. Bu sıkıntıların bir bedelini kendi ödüyor. Bununla ilgili bir yüzleşme, görüşme olacak. Ex partner, eşin, eski sevdiğin olabilir. Görüşmen olacak. Zaman ve vade var diyor. 3 rakamı çıkmış. 3 gün, 3 hafta, 3 ay olabilir. Böyle bir anlık telefonla bir iletişimin olacak bu kişiyle. Son zamanlarda çok dalgınsın. Belki konu bu. Ama şans senden yana olacak. Beklenmedik bir şekilde hem uzun zamandır almayı düşündüğün bir şeyde alacaksın. Çünkü eline para geçecek. İki parça halinde eline para geçecek ve hanede sıkıntılar var, sorunlar var. Ardı ardına gelmiş. Bu çocuğunla alakalı olabilir, eşinle ilgili olabilir. Yanlış bir arkadaş, yanlış bir seçim, bir takılma olabilir. Ya da bir kişi alkol mü alıyor, bir şeye bir bağımlılığı da var. Canın sıkılmış, böyle kara kara düşünüyorsun. Onun o değişimine, tavrına gözyaşı akıtıyorsun. Moralin çok bozuluyor.
Ama bu kişiyi yönlendiren, kafasını karıştıran bir enerji. A harfinde, D harfinde, bir de B harfinde bir kişi ama böyle bir esmerimsi, çok koyu tenli değil, zayıf uzunca bir kişi. Bu kişinin kafasını karıştırıyor. Bu arkadaş ama ciddi kafasını karıştırıyor. Belki de onun hayatına mı imreniyor? Bir şeylerde aralarında böyle sık yaşadıkları her şey sır gibi kalmış. Haneye yansıtmıyor. Belki de eşiniz aranızda bu yüzden bir tartışma, bir gerginlik oluyor ama son dönemlerde biraz daha artmış. Bu konuyla bağlantılı olarak oturup konuşulmaz, sıkıntının sorunun çözülmesi için bir gelişme olacak. Sadece biraz zaman, biraz vadesi var olarak sana belirtebilirim. Bu falın sahibi. Bir gelin çıkmış ama gelin karar veremiyor. Kafası çok karışık, biraz daralmış, bunalmış, sıkılmış. Böyle açık tenli, uzunca saçları olan ve çok daralıyorsun, çok bunalıyorsun, aşırı karışıyorlar. Belki de böyle fikirler, laflar, sözler senin ruhunu daraltmış. Böyle bir karamsarlık, ikilemlik yaşıyorsun ama sen istediğin muradını yaşayacaksın. Artık eşyaların da toplanmış, hanenden çıkacak. Sadece arkadaşlar 7 zaman gözüküyor. 7 gün, 7 hafta, 7 ay ama netlikler olacak Rabbimin izniyle. Çünkü artık böyle bir nikah kıyılmış, yeryüzüne düşmüş. Bununla ilgili zaten gözyaşların olmuş, üzülmüş, yıpranmış ve araya sıkıntı ve insanlar laf söz etmiş. Gelinimiz gelinliğini giyecek, nikaha doğru gidecek. Hadi hayırlısı, yolu açılmış. İki ayrı yerde de haber bekliyorsun. Bir alım satımla bunlarla ilgili de bir gelişme yaşanacak. Farklı şehirlerde farklı özlem. Birbirleriyle kavuşmak için gün sayıyor. Z, Ö, K harfinde kumral ama çok koyu bir tenin yok. Sadece uzaktasınız ve aranızda iletişim problemi varmış. Ama bir kavuşma gözüküyor. Bir yol yapacak. Ya sen gideceksin ya o gelecek. Sen daha çok özlüyorsun bu kişiyi ama kavuşacaksınız. Daha önce bir kaza, sıkıntı, bir musibet, bir şey yaşamışsınız. Bir şeyin izlemi kalmış kalbinde. Bununla alakalı lütfen kendin ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Aşırı bir nazardan kaynaklı bu kadar aksilik, kaza, belalar, böyle üst üste gelen, ard arda gelen sıkıntılar. Artık sen böyle dayanılmaz bir hale gelmişsin. Böyle orta yaşlarda kır saçlı, yuvarlak tombiş yüzlü bir kişiyle de bunları oturup konuşuyorsun. Onun desteğini alacaksın. Siz değerli izleyenim. Ama böyle ateş grubu hissetsem de yükselenin su grubu, ay burcunuz, öz burcunuz, güneş burcunuzu lütfen dinleyin. Yıldıznamemiz çok hareketli, bir anahtar var ve bu anahtar Daha henüz vadesi var, günü var. Çünkü tamamlanmamış biraz eksikler var. Bununla ilgili zaten böyle bir konuşmanız var. Büyük ihtimal böyle bir galeriyle ya da kendi işiyle meşgul olan bir kişi kapıyı açıp içeriye girecek. Bereketi var olarak yıldıznamenin enerjisi gösteriyor. İşle ilgili bir görüşme, olumlu bir gelişme yaşanacak. Bir belgeye imza atacaksın. Siz değerli izleyenim. Bugün böyle biraz seri ve akıcı oldu. Farkındayım. Enerjiniz çok güzel. Harikasınız. Sizleri seviyorum. Bir sonraki yıldızname videomuzda bakalım siz değerli izleyenlerimi neler bekliyor. Son kez bakıyorum arkadaşlar da. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadardı. Böyleydi. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.